Mucit Köylü, ne yapacağız bize söyler misin?
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Efsanevi bir şey yaptım. Mucit ya, mucit olduğum için her şeyi yapıyorum ve efsanevi bir icat yaptım.
Ne be peki buradaki kapsüller ne ve arkada birleşen kapsül ne?
Şimdi bu beyaz kapsüle birleşmesini istediğimiz bir tane canavarı koyuyoruz.
Evet.
Diğer kapsüle de yine birleşmesini istediğimiz bir tane canavarı koyuyoruz. Kardeşim canavarlar da şurada.
Nerede? Ha bak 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 burada. Oo, e bunlar niye saldırmıyor peki?
Onlar D N A almamız için uysallaştırılmış canavar. Yani saldırmıyorlar. Öylesine yaşayamakla yaşamamak arasında gidip geliyorlar. Değişik bir şeyler ama onlardan
Arkadaşlar şu an videoya like atmadıysanız hemen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de hemen örümcek ailemize katılmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
D N A alacağız, buraya koyacağız, buraya koyacağız ve ortada birleşmiş mutant bir canavar çıkacak. Bence süper bir şey olacaklar.
Ay, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Acaba önce hangi canavarları birleştirsem ki? Çok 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 fazla yapabiliriz. Şimdi peki buradaki aletler ne?
Sakın dokunma.
Ha?
Kardeşim dokunma, vallahi billahi kardeşim, bak sen dokunduğun zaman her zaman bozuyorsun.
Ya Enes, ben mi bozuyorum sen mi bozuyorsun?
Tamam, çoğunlukla ben bozuyorum ama sen de bozdukların oluyor.
Hiç hatırlamıyorum ama neyse, seninle tartışmaya girmeyeceğim. Peki Mucit Köylü. Aa, bakalım burada hangi canavarlar var? Creeper, iskelet, Ghost, Enderman, örümcek, zombi, slime, efsane. Şimdi acaba ilk önce hanginin D N A'sını alsak da buraya koysak, ondan sonra buradaki D N A parçacıkları birleştiği zaman burada efsane bir canavarımız ortaya çıksa. Ha bir de Mucit Köylü, ben bu canavarları satmak istiyorum. Kabul eder misin?
Tamam tamam. Eğer başarılı bir şekilde D N A'larını birleştirebilirsek hepsini ben satın alacağım, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme. Hepsini başarılı bir şekilde birleştireceğiz. Şimdi ilk D N A'sı hangisi olsun? İlk D N A'sını alacağımız yaratık bence Creeper olsun. Gel bakalım buraya Creeper. Ha, evet, bunun D N A'sını aldık. Ay hiç ses etmedi. Aslında yanına yaklaştığımız zaman direkt patlaması gereken bir Creeper umurunda bile olmadı. Neyse gel bakalım zombi. Bana bakıyorsun biliyorum. Bana bakıyorsun. Bana bak, bana bak. Evet gel bakalım, seni de alayım şöyle. Evet şimdi şöyle hemen birleştirmeye başlayalım bakalım. Evet şöyle. Birinci buraya Creeper'ı koyduk. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı. Creeper, Creeper içeridesin. Allah, ben de girdim yanlışlıkla içeri. Creeper iyi misin? Baksana şurada gözüküyor. Neyse şimdi buraya buradaki zombinin D N A'sını koyalım ve bunu kapatalım. Ve buradaki zombinin parçacıklarıyla buradaki Creeper'ın parçacıkları böyle gelsin ve burada birleşsin ve burada da mutant yaratığımız ortaya çıksın. Acaba nasıl bir mutant yaratık çıkacak, çok merak ediyorum.
Kardeşim ben de çok merak ediyorum. Peki nasıl başlatacağız Mucit Köylü?
Evet evet, nasıl başlatacağız Mucit Köylü?
Merak etmeyin, merak etmeyin. Şu e, görüyorsun yeşil, kırmızı, mavi.
Aa evet.
Onlara önce kırmızıya tıklıyorsun.
Ha, kırmızı sanırım burayı temsil ediyor.
Evet.
Tamamdır.
Sonra maviye tıklıyorsun.
Tamamdır.
Ve yeşilde de birleşim başlayacak.
Ha? Hani bakalım. Hop. Titremesi normal mi?
Evet, onları D N A parçacıklarına ayırıyoruz. Ondan sonra bu D N A parçacıkları şu borudan geçiyor ve ortadakinde birleşiyor.
Şimdi birleşti mi?
Evet, şu an birleşmesi gerekiyor.
Hmm, bakayım bir. Aa, hakikaten hiç kalmamış burada Creeper filan. Aa, zombi de gitmiş. E burada mı o zaman?
Kardeşim bekle, ben de gel.
Gel gel, gel bakalım şöyle bir bakalım. Ana.
Kardeşim hadi aç bakalım.
Ben gördüm yanlışlıkla.
Ne? Sürprizini kaçırdım ben.
Hadi açıyorum, açıyorum, açtım. <gasps>
Oha! Creeper'ımsı zombi mi oldu bu?
Evet, çok güzel olmadı mı? Oha, çok iyi. Gel bakalım buraya.
Kardeşim süper değil mi?
Evet, çok güzel gözüküyorlar. Bir dakika, tamamdır. Şimdi e, Enderman'le neyi birleştirelim biliyor musun? E, Enderman'le Ghast ya da Enderman'le Enderman'lerin en büyük eksiği uçamamaları.
Aa doğru doğru. Tam o zaman Enderman'le Ghast'ı mı birleştiriyorsun?
Evet, Enderman'le Ghast'ın birleşimi acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Gelin bakalım buraya Ghast. Şimdi Enderman'lerden buradan gel bakalım, seni de alayım. Bu. Hadi bakalım Enes, yürü yürü yürü.
Kardeşim ne yapacağız şimdi?
Bekle bekle, bak bak. Buraya Enderman'i koydum. Kapatalım bakalım. Enderman de tam kafasına göre kafasını vurmadı. Şimdi buraya da evet Ghast'ı koyduk. Kapatalım bakalım.
Hadi bakalım nasıl bir şey oluşacak. Şu an bu mutant canavar efsanevi oldu. Sana üç altmış dörtlük zümrüt veriyorum.
Uuu, çok güzel, tamamdır. Evet, bu birleştirme işlemleri bittikten sonra senden alacağım, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım şimdi. İlk önce kırmızı değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, bastım. Ay bastık şöyle. Ah tamamdır. Şimdi mavi. Şimdi yeşil. Bakalım hadi bakalım. Acaba nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Çok heyecanlıyım ben de.
Hadi açtım. Ana bu ne be? Kalın kaşlı, değişik ağızlı, garip bir şey olmuş bu.
Ay, çok komik olmuş kardeşim bu.
Evet evet. Neyse gel bakalım. Bir şey diyeyim mi? Mucit Köylü buna çok para vermeyecek oğlum. Bir dahakine güzel D N A'lar seçelim ya. Enderman'le zombiyi birleştirsek daha fazla yapacaktık.
Öf ya, neyse neyse. Bakalım diğerinde daha fazla kazanırız belki.
Evet evet, gel bakalım buraya.
Ben bunu pek beğenmedim. Lütfen daha doğru düzgün D N A'lar seçin.
Evet evet, bunu biz de beğenmedik pek fazla ama artık alacaksınız. Yapacak bir şey yok. Hmm, örümcekle Ee, neyi birleştirelim biliyor musun? Ya da dur. Ee, Enes Enes süper bir fikir geldi, gel aklıma, dur. Şu an örümceğin D N A'sını alalım. Gel bakalım buraya göre. Şimdi iskelet gel buraya. Şimdi Enes gel bakalım. Şöyle hemen aç kapıyı. Hop. Birincisini koyduk. Tamamdır. Pek sıkıştı gibi ama olsun, bir şey olmaz. Hop. Şimdi buraya da iskeletimizi koyalım. Kapat bunu da. Evet Enes efsanevi olacak oğlum. Şimdi kırmızı, mavi ve yeşil. Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Aç bakalım kardeşim, ne çıkacak?
Açtım. <gasps> Oo, bu ne be? Bir deri bir kemik. Ama çok korkunç gözüküyor. Bir şey diyeyim, buna fena para alacağız kardeşim.
Bence de çok havalı gözüküyor.
Evet evet evet. Gel bakalım buraya.
Bak bak bak, buna çok güzel para ödeyebilirim. Efsanevi olmuş. Güzel. Tamam, buna da beş altmış dört zümrüt ödüyorum.
Oo, çok güzel oldu. Efsane olmadı mı Enes? Şuna bak, çok güzel. Vay be. Bu sen bana bakma. Şuradaki aslında bıyık gibi gözüküyor. <laughs> Çok garip ve komik bir Enderman oldu. Enderman'le Ghast'ı birleştirmememiz gerekiyormuş, onu anladım. Ama Creeper'la zombi efsanevi bir ikili oldu. İskeletle örümcek de çok güzel bir şey oldu. Enes efsanevi oldu. Şimdi biz paralar alalım.
Hadi bakalım laboratuvarıma gidelim. Laboratuvarda paraları öderim.
Tamamdır tamamdır. Kalıp şöyle hemen. Evet. Ee, slime kaldı. Ve Enes, sence slime'la neyi birleştirsek güzel olur?
Kardeşim bilmiyorum ki. Slime Enderman. Slime yapış yapış ama ölümsüz gibi bir şey. Vurulduğu zaman ya da öldürüldüğü zaman dörde bölünüyor, ikiye bölünüyor. Bence hem güçlü olup hem de ölümsüz olmasını istediğimiz şey Enderman olabilir mi?
Aa, Enderman. Enderman hem de ışınlanabiliyor değil mi?
Evet, hem de Enderman ışınlanabiliyor. Kardeşim bence Enderman'le Slime'ı birleştirelim. Bakalım nasıl bir şey oluşacak.
Ha ya Enes, ben de diyorum ki ee, hem patlayıcı olsun hem de ölümsüz olsun. Bence e, Creeper'la Slime'ı birleştirelim.
Yok kardeşim ya. Oğlum patladığı zaman zaten parçalanacak. <gasps> Bir dakika.
Evet, anladın değil mi?
Anladım. Patladığı zaman parçacıkları yine patlayacak.
İşte bu. Oğlum seni çok seviyorum ya. Dediğim her şeyi hemen anlıyorsun oğlum. Çok mantıklı değil mi? Bir Creeper'la bir slime'ı birleştireceğiz. Creeper patlayacak ve patladığı zaman parçacıklarından bir daha patlayacak. Bir daha patladığı zaman bir daha, bir daha patladığı zaman bir daha.
Oha! Oğlum o zaman o sonsuz döngüye döner.
Evet, dönsün oğlum, ne olacak ki?
Ha, kardeşim bu iş başımıza dert açmasın.
Niye ya?
Vallahi sıkıntılı oğlum. Bak sonra dünyanın sonunu getiririz.
Ya Enes bir şey olmaz ya.
Yok kardeşim, yok yok yok. Sen ee, Slime'la Enderman'i birleştir.
Niye ya?
Kardeşim bak, bir creeper patlamaya düş patlamaya başladı düşünsene. Patlıyor. Sonra parçaları bir daha patlıyor. Onun parçaları bir daha patlıyor. E, onun parçaları bir daha patlıyor. E, o, o zaman dünyayı deleriz, dünyayı yok ederiz.
Ha bak ben bunu hiç düşünmemiştim. Ama birleşmesi çok güzel olurdu.
Neyse kardeşim, biz sadece hayal edelim. Biz şimdilik e, slime'la Enderman'i birleştirelim. Keyfimize bakalım diyorum.
Ha, peki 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 o zaman Enderman'le Slime'ı birleştireceğiz. Slime kardeşlik gel bakalım buraya. Aldık. Şimdi gel bakalım buraya Enderman. Seni de aldım. Şimdi gel bakalım Enderman'leri de koyalım. Koyduk slime'cığımızı ve buraya da Enderman'imizi koyduk. Evet, başlayalım. bir, iki, üç. <gasps> Enes bu çok daha güzel oldu. Baksana şuna. Oha. Bizi buraya ışınladı. Ana çok güzel. Gel bakalım buraya.
Bu da çok güzel oldu. Yalnız şu Ghast'la Enderman birleşimi gerçekten kötü oldu. Neyse, buna da ben bir dört altmış dört zümrüt veririm.
Oo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet, bu kadar bence birleştirme yeterli.
Bence de kardeşim. Çok güzel mutant yaratıklar yapıp sattık be.
Evet evet çok güzel gözüküyor. Hepsi birer şaheser. Sen dışında. Bu ne ya? Bu kabadayı gibi gözüküyor. <laughs> Kaşları falan var. Çok garip. Neyse. Mucit köylü. Hadi bakalım bize paralar öde.
Hadi gidelim bizim buradaki laboratuvara.
Tamam yürü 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 yürü. Çok güzel paralar kazandık bugün yine. Hem de eğlenceli bir şekilde kazandık.